Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Önce Almira, beni bir co-host yapmanı rica edeceğim sadece. Sonra kendimi tanıtayım hemen. Az önce de bahsettim. Ben İrem Zırhlıoğlu, Boğaziçi Üniversitesi'nde Kimya Mühendisliğinde okuyorum. Dördüncü sınıfım bu sene. Inzva ile 2 yıl önce bu grupla tanıştım. Deep Learning Study Group'la. Sonra işte Applied AI, AI Project şeklinde devam etti. Sonra bir gün beni takıma aldılar, sağ olsunlar. Şimdi onların bana verdiğini ben onlara vermeye çalışıyorum. Bu da benim ilk dersim. Öğrendiklerimi artık aktarma vaktimin geldiğini söylediler. Ben de tabii ki deyip seve seve kabul ettim. Deep Learning ile kimya mühendisi, bir kimya mühendisi ne yapıyor diye çok soru alıyorum. Laboratuvar bölümümde bir hoca makine öğrenmesi çalışıyor. Katalizör dataları üzerine. Ben de deep learning boyutunu katmış oldum. Önümüzdeki ay umuyorum bir sorun çıkmazsa bu konuyla ilgili bir makalemiz çıkacak. Bir kimya dergisinde. Bu şekilde şu ana kadar böyle. Hep böyle bir deep learning'i kendi alanıma entegre etme amacım vardı. Hala onu amaçlıyorum daha da iyiye götürmeye. Tekrar hepiniz hoş geldiniz. O zaman başlıyorum.